Üçüncü sergi açılışımıza e, hoş geldiniz. E, herkese de desteği, katılımı, katkısı için e, teşekkür ediyorum. E, Emel Hanım'a da teşekkür ediyoruz güzel fotoğrafları için. Sözü Reha Hocam'a veriyorum.
Evet, evet, teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, Gür Bey'in söylediği gibi üçüncü e, sergi açılışımızı yapıyoruz ama bu Mart ayının ikinci haftasında başladığımız e, online etkinliklerimize, yani üç buçuk ay oldu. Üç buçuk ay içinde e, Haziran ayının sonunda yirmi üç tane etkinliği tamamlamış. Emel Hanım'la beraberiz. Emel Hanım, e, Kukerlandia Maske Festivali isimli fotoğraf sergisi ile bizimle birlikte olacak. Öncelikle herhalde Emel Hanım'ın sergi hakkında söyleyecekleri var. Emel Hanım.
Evet, merhabalar. Sille Sanat Sarayı ailesi, kendi ailem, arkadaşlarım, onlar da burada katılımlarından dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar ben birçok yurt içinde, yurt dışında birçok sergiler açtım. Kişisel sergiler, karma sergiler. Ama bu, bu ilk defa online sergi benim de ilk deneyimleyeceğim bir şey oldu. Bu da e, Reha Hocam'ın bitmek tükenmek bilmeyen yaratıcılığıyla en son noktayı koydu online sergisi. Onun için e, bize bu pandemi döneminde yaşattığı güzellikler için Reha Hocam'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, Gür Hocam, sizi de bu pandemi döneminde e, tanıdım. Moderatörlüğünüz, eğitiminiz, yaptığınız e, bize katkılarınızdan dolayı, emeklerinizden dolayı iyi ki tanımışık sizi. Biraz e, bugünkü sergimden bahsetmek istiyorum. E, bu sergim e, şimdiye kadar m, açılmış e, fazla, evet, antik çağlardan beri e, Trakların e, kendi e, şeyleri, e, tanrıları için yapılan bir şenlik bu. Şenlik yapılıyordu. E, bu e, Zeus ve Semele'nin e, birleşmesinden e, meydana gelen Dionysos bir e, gök şey tanrısı, e, doğa tanrısıydı. Bu doğa tanrısı için Traklar e, bunlar için şenlik düzenleniyordu. E, bu e, Dionysos önce ölmüş, daha sonra Zeus buna çok üzüldüğü için tekrar bunu e, canlandırmış. Onun için e, doğanın önce ölmesi, daha sonra da e, canlanması. Yani kış gelince doğa ölüyor, ilkbaharda da tekrar canlanıyor her bir şey. E, onun için bu e, şenlikler onun için yapılmış.
Evet.
Çok teşekkür ederim Reha Hocam. Bunları <laughs> böyle.
Rica ederim. Böyle bir açılışımız var biliyorsunuz her seferinde.
Evet.
Ee, sizin için de böyle bir hazırlık yaptığımız var. Yine Emel Hanım'ın e, fotoğraflarının yer aldığı ama örnek olarak fotoğraflarının yer aldığı bir sergi salonumuz var. Orayı göstereceğim size.
Tamam.
Evet, şimdi arkadaşlar burası sergi salonumuzun dıştan görünüşü bildiğiniz gibi. Şuradan yine bir turlayalım. Şöyle dolaşalım. Emel Hanım'ın duvar yazısı var. Sergi törenimiz bittikten sonra sillesanat nokta com adresine girerek sergiler bölümünde serginin tamamını görebilirsiniz. Burada Emel Hanım'ın söz ettiği maskelerden örnekler görüyorsunuz. Çok renkli, çok farklı bir festival. Fotoğrafçılar için herhalde vazgeçilmez bir konu olsa gerek. Bu hepimiz için güzel bir şey. Bu arada Emel Hanım'ın sertifikasını da ben yine size şöyle göstereyim. Sertifikası hazır. Pazartesi gün e, kargoya vereceğim. Madalyasıyla birlikte. Yine aynı şekilde sergi madalyasıyla birlikte. Arkası da özel olarak hazırlandı yine Emel Sezer adına. Pazartesi gün kargoya vereceğim.
Şehirde.
Umarım salı veya...
Emel'cim tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Özlemciğim.
Farklı bir konuydu. Benim e, yani izlerken de çok hoşuma gitti. E, gerçekten fotoğrafik, biz fotoğrafçılar için keyifli bir konu. E, güzel de fotoğraflamışsın. E, bilgilendirmeye başladığında girdim ama bayağı bir kısmını dinleyebildim. E, herhalde bundan sonra Bulgaristan'a gerçekten gitmemiz gerekebilir diye düşünüyorum. Belki.
Evet.
Evet.
Emel Hanım size çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Ee, bütün arkadaşlara da
Emel Hanım, teşekkür ederiz gerçekten. Çok teşekkür
Ben
katılımlarından dolayı
ederiz.
teşekkür ederim.
teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Teşekkürler, tebrikler.
Size mutlu bir hafta sonu diliyorum.
Katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Tebrikler Emel Hanım.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Ediyorum.